Gecenin en siyahında
Sadece bu kalacak. Tamam. Sadece bu.
Şu elbisenin ardında bir tane adam var zannediyordu. Bir yürek var zannediyordu. Senin aşkını da aşk zannediyordu.
Bitti artık. Bu son ayrılık.
Mavi hiçbir yerde çürümeyecek, anladın mı?
Dua et öyle olsun. Benim de senden kaçamayacağımı anlamışsındır Mavi Hanım. Hapse de girsen, denizleri aşıp dünyanın öbür ucuna da gitsen, bu böyle.
Ben seninle yaşamayı tercih ettim Çınar.
Gidecek hiçbir yerim yok. Bu hayatta yaşamaya sebebim yok.
Ya sekiz ayla bitmezse?
Evlenelim. Sevgimizin bu duvarlardan büyük olduğunu gösterelim herkese.
Yaz gereği düşünüldü.
Hırsız Polis yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.